Kim sonuncu oldu?
Ben de merak ettim. Kimdi o?
Öncelikle seyircilerimizi üzücü bir haberle ilgili bilgilendirmem gerekiyor. Efendim bildiğiniz gibi bu hafta Turan, Zeynep ve Damla yeni takımımız olarak aramıza katılmışlardı. Ve fakat dün Zeynep Hanım aldığı puanlara itiraz ettiği için kimi problemler yaşadık ve kendisiyle ilgili diskalifiye kararı alınmıştır efendim. Bunun üzerine Turan Bey makyaj sanatçısı olmadan makyajı modeliyle beraber tamamlayabileceğini söyledi. Ve bu iki gün makyaj sanatçısı olmadan makyajda da kendileri yarışacaklar efendim. Bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Devam ettiğiniz takdirde mutlaka yeni bir makyaj sanatçısıyla devam edeceksiniz.
Yalnız bir eksiklik var hanımefendi.
Tabii efendim, öncelikle
Şöyle ki dün malum olduğu üzere bu masadaki makyör hanım, ben hocayım, benden yetiştiler. Hatta ve hatta bu Nişantaşı masasının makyörü de benden yetişti dedi. Kendilerinin almış olduğu bütün heyeti umumiyeden, bütün jüri üyelerinden almış olduğu eşit miktardaki görüşü simgeleyen bir numara verildi. Ve hanımefendiye dedim ki ne yapılmalıydı? Ve bunların hepsini bir kenara itiyoruz. Hanımefendi orada konuşurken son derece iddialı bir savunma ile karşımıza çıktı. Ben zaten yarın gelmiyorum dedi. Ben de dedim ki ay ne kadar yer yandı. Çok büyük bir eksiklik olacak. Ne yapsak acaba dedim. Veya o mealde bir konuşma yaptım. Kelimeler birbirini tutmayabilir ama o mealde bir konuşma yaptım. O zaman gelmeyeceksiniz, evet dedi. Bakın buyurun.
O zaman dedi ki ben gitmiyorum. Hayır, gideceksin. Sen gideceksin. Burada kendinizi iyi gösterirseniz o zaman 5-6 çıta zıplarsınız. Daha bir kalite kazanırsınız. Ama kendisi ben gidiyorum dedi. Ne bekledin çocuğum? Ay sakın yapma, aman program mahvolur. Akış değişir. Olur mu çocuğum? Gitmek ne demek? Falan filan. Ben bunu demem. Ben bunu demem. Ve ondan sonra ne dedi? Hayır gitmeyeceğim dedi. Yok, gideceksin. Gideceksin. Çünkü ben burada nefes aldığım müddetçe ben sana numara vermem ve hiçbirine de verdirmem. Öyle iş yok. İnsanlar düşünerek konuşacaklar. Bir gideceğim, bir gitmeyeceğim.
Evet efendim, biliyoruz ki Kuaförüm Sensin yarışmasında yer almak için sırada bekleyen kuaförlerimiz ve makyözlerimiz varken burada söz ağızdan bir kere çıkar. Hele ki Kuaförüm Sensin ailesinin ağırladığı jürinin kararına ve puanına itiraz etmek sorabilirsiniz tabii ki de neden başarısız olduğunuzu ve düşük puan aldığınızı, fakat kabul etmemek haddi aşar.
Sizi çağırmadım mı çocuğum?
Evet.
Çağırdım.
Çağırdınız.
Siz görmediniz mi yapamadığınız şeyleri?
Evet, gördüm sayenizde.
Gördünüz. Değil mi efendim?
Evet.
Ne enteresan bir fırsat oldu değil mi? Turan için de. Çünkü kendisi de aslında saklayarak da olsa makyajda hiç fena değilmiş. Ve bu fırsat ona kendisini makyajda da kanıtlama imkanı sunacak. Ne hissediyorsun?
Yani evet, öncelikle üzücü bir durum oldu. Ama hani tekrar tekrar konuşup gerilmeye de gerek yok. Bülent Hanım'a da katılıyorum. Zaten biz buraya gelirken de hani bize bir şeyler katacağını, Bülent Hanım'ın imzasının çok iyi olacağını düşünerekten geldik. O yüzden zaten jürinin verdiği kararın üstüne zaten bir şey söylemek haddimize değil. Biz zaten kendi yaptığımız, yani herkes aslında kendi yaptığı işi beğeniyor ki son dakika buraya çıkartıyor. Ama dediğim gibi Bülent Hanım'ın üstüne zaten bir laf söyleyemezdik.
Eğer çocuk yapamıyorsa ben kendisine yardımcı olabilirim.
Ben <laughs>
Ay çok seviniriz. Çok seviniriz Bülent. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.